DUYRA T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle mayonezli slime yapacağız. Bugün birkaç tane şey denedim farklı. Sizlere yine farklı videolar çektim. Çaylı videolar çektim. Artık yenilebilir şeylerle yapılan videoları merak ediyorum. Onlardan slime olur mu diye onları deniyorum. Bakalım olacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Bu kullandığım, bakın Articraft diyor. E, kırtasiyelerden satın aldığım uhu, su bazlı, şeffaf tutkal. Şimdi şurada mayonezimiz var. Tat mayonez. Tat mayonezden biraz koyacağız. Bakalım nasıl olacak. Ben renk versin istiyorum. Şöyle boşalttıktan sonra mayonezimizle birlikte karıştırmaya başlayalım. İçinde sadece uhu var. Henüz hiç su koymadım. Ee, su, normal sudan. Biraz normal suyumuzdan koyalım. Evet. Tamamen mayonezimiz içinde çözündükten sonra şöyle artık yavaş yavaş boraksı suyumuzu ekleyerek slime'ımızı kıvam vermeye başlıyoruz. Hemen kıvam aldığını da görüyoruz zaten. Bakın hemen kıvamını almaya başlıyor. Şöyle koyalım. Sanki böyle marshmallow tarzı bir rengi var değil mi arkadaşlar? Şöyle karıştırıyoruz. Yavaş yavaş kıvamımızı vereceğiz. Evet arkadaşlar, artık slime'ımız, mayonez slime'ımız hazır. Bugün ilk defa bir şey fark ettim. Mayonez slime'ımızda çok gerçekten çok iyi olduğunu ve çok sert olduğunu gördüm. Bakın slime çok güzel, çok dayanıklı. Daha önce hiç yaptığım slime'larda böyle olmamıştı ama mayonez slime'da böyle oldu. Beni şaşırttı açıkçası. Çok sert, dayanıklı olması ama çok güzel bence. Umarım sizler de beğenmişsinizdir mayonez slime'ımızı. Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.